Bu kadar.
Şurada sevimli kıvırcık olan arkadaşımız Beyza da.
Biz birlikte soruyu çekeceğiz.
Hepinizi kulübümüze bekliyoruz. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Üniversitemizin YouTube kanalında Kulüp yüz bir programındayız. Peki ya biz kimiz? Ben Gizem, kulübün başkanıyım. Bize en sık sorduğunuz soruları hazırladık. Şimdi onları cevaplamaya çalışacağız. Ben başlıyorum. Ben pembe seçeceğim. Ee, kulüpteki faaliyetleriniz neler? Ee, biz fotoğraf kulübü olarak üniversitenin en aktif kulüplerinden biriyiz. Şöyle, e, finaller ve vizeler öncesi sonrası haftaları haricinde tüm hafta sonları e, fotoğraf dersleri yapıyoruz. Bu derslerde temel fotoğrafçılık bilgileri öğreniyoruz. E, sonra bu öğrendiğimiz bilgileri uyguladığımız teknik geziler yapıyoruz. Mesela bu geziler şehir içi oluyor, şehir dışı gezilerimiz oluyor, kalmalı yapıyoruz böyle. Sonra orada çektiğimiz fotoğrafları e, inceliyoruz derslerimizde. Hocalarımız bize geri dönüşler veriyor. Sonra o fotoğraflardan kendi aramızda sergiler düzenliyoruz. Ee, e, üniversitedeki diğer, üniversitedeki diğer kulüplerle ortak etkinlikler çıkarıyoruz. Böyle keyifli, aktif bir kulübüz.
Merhabalar, ben Sabri, kulübün başkan yardımcısıyım. Ben de ikinci soruyu çekiyorum. Derslere gelmek zorunlu mu? Ee, Derslerimize gelmek zorunlu değil. Ama tabii ki de biz gelenlerin isimlerini yoklamasını alıyoruz. Kaydediyoruz her hafta gelenleri. Bunları da etkinliklerimizde kullanıyoruz, gezilerimizde kullanıyoruz. Öncelik tanımak adına. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, ben İsa Can. Ee, yönetimdeyim ben de Fotoğraf Kulübü'nün. Sıradaki soruyu çekiyorum. <clears throat> Ee, derslerde ne işliyoruz? Ee, derslerde <clears throat> İbrahim, İbrahim hocamızla, Burak hocamızla e, fotoğrafa sıfırdan başlayıp e, yavaş bir şekilde ilerleyerek her şeyi öğretmeye çalışıyoruz. Ee, interaktif derslerimiz oluyor. Mesela diyafram, e, I S O, enstantane konusunda bir web sitesi açıp oradan denemeler <clears throat> üzerinden e, interaktif derslerimiz oluyor. Bunun dışında ekstra olarak da geziler sonrasında hocalarımız fotoğraflarımızı değerlendiriyor. Bazılarını e, sergi içinde topluyor. E, bu şekilde derslerimiz geçiyor.
Merhaba, ben Hasan Karadağ, Fotoğraf Kulübü'nün denetim üyesiyim. Ee, sıradaki kağıdı çekiyorum.
Lightroom, Photoshop gibi uygulamaları öğretiyor musunuz? Ee, öncelikle hayır, bu tür e, programların kullanımı öğretilmiyor. Daha çok teknik odaklı dersler yapılıyor. Bu kadar.
Merhaba, ben Caner. Kulübün eğitiminden sorumlu yönetimden üyelerinden biriyim. Ee, bugün ben de bir soru cevaplayacağım. Kulübe üye olmak için fotoğraf makinesi şart mı? En çok gelen sorulardan biri bu, o da bana denk geldi. Ee, ben yönetim kurulundayım ee, ve fotoğraf makinem yok. Ee, üye değil, yönetimde de bulunabilirsiniz. İsterseniz başkan bile olabilirsiniz. Ee, elimdeki fotoğraf makinesi benim değil, başkanımız Gizem Hanım'ın. Ee, yönetimdeki herkes e, üyelerimize de gelen e, misafirlerimize de yardımcı oluyor. E, fotoğraf makinesini ben kendim bizzat çekinen arkadaşlarımıza da veriyorum. Hani kullansınlar, baksınlar, öğrensinler diye. Ki e, hocalarımız da e, yönetimdeki diğer arkadaşlarım da herkese yardımcı oluyorlar. Hatta şurada sevimli kıvırcık olan arkadaşımız Beyza da, o da yönetim kurulunda ve onun da fotoğraf makinesi yok. Ama arkadaşlarımızdan alıp, kullanıp, e, derslerde nasıl kullanılacağını öğrenip e, yeterli bilgiye sahip oluyoruz. Ve istedikten sonra, aynen telefonu da e, çekim yapan, hatta geçen senenin kazananı değil mi? Üçüncüsü, üçüncüsü Kece diye bir arkadaşımız da o telefonla üçüncü oldu. Yani fotoğraf makinesi illa şart değil. Tabii olursa, kullanırsanız, öğrenirseniz çok daha iyi oluyor. Ee, başka söyleyeceğim bir şey sanmıyorum. Yani şart değil. Olursa daha güzel çekimler yaparsınız ki bu konuda zaten yeterli bilgiye sahip oluyorsunuz. Ee, benim ekleyebileceğim başka bir şey yok sanırsam. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Furkan Dilmen. Çukurova Üniversitesi Fotoğraf Kulübü'nde yönetim kurulundayım. Açıyorum. Profesyonel olarak fotoğraf çekmeyi bilmiyorum. Kulübe katılabilir miyim? Tabii ki katılabilirsiniz. Hiçbirimiz profesyonel değiliz. Ben şahsen bu kulübe gezi yapıyorlar diye geldim. Ve gezilerde yaptığımız çekimleri ve derslerde işte nerede yanlış yaptık gibi e, sohbet, söyleşi yaparak kendimizi geliştirdik bu yönde. Yani katılabilirsiniz.
Ben Bilal, Çukurova Üniversitesi Fotoğraf Kulübü Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugün sizlerden gelen sorulardan birini ben de cevaplayacağım. E, gezi yapıyor musunuz ve gezileri kim karşılıyor? E, tam bir gezi öncesi güzel bir soru oldu bu. E, gezileri üyelerimizle birlikte e, karşılıyoruz. E, en düşük ücretle tutmak için sponsorlar arıyoruz. Kalacak yerlerde otellerle konuşuyoruz. Farklı farklı firmalarla görüşme yapıyoruz ki en düşük e, ücrette olsun, hep birlikte daha verimli, daha kaliteli bir gezi planlayalım.
Merhaba, ben Dilber, yönetimdeyim.
Merhaba, ben de Beyza, ben de yönetimdeyim.
Biz birlikte soruyu çekeceğiz. Şöyle. Fotoğraf makinem yok ama almak istiyorum. Bu konuda yardımcı oluyor musunuz? Ee, kulübe ilk geldiğimde benim de makinem yoktu. Ee, kulüp sayesinde makineyi aldım. Araştırdım, sordum. Öğretmenlerim yardımcı oldu, arkadaşlar yardımcı oldu. Makineyi zaten Gizem'den aldım. Ee, Beyza da makine almak istiyor aynı şekilde.
Evet, ben de makine almak istiyorum. Videonun başından beri elimde duran makine de İsa'nın bu arada. Geçen senenin yönetiminden aldı o da <laughs> kamerasını. Ben de fotoğraf makinesi almak istiyorum. O yüzden bana da yardımcı oluyorlar. Bu konuda kulüp hakkında bir şüpheniz olmasın, yani yardımcı olurlar.
Kulüp yüz bir programına bizi davet ettiği için çok teşekkür ederiz. Hepinizi kulübümüze bekliyoruz. üç, iki, bir.